Minik Ördek Pırpır'ın Cesareti. Minik ördek Pırpır, yemyeşil bir göletin kenarında yaşarmış. Diğer ördekler neşeyle yüzerken, Pırpır hep sudan uzak dururmuş. Annesi, "Haydi Pırpır, su çok güzel," diye seslenirmiş. Ama Pırpır başını sallayıp, "Korkuyorum anne, ya batarsam," dermiş. Bir gün Pırpır göletin kenarında oynarken minik bir kelebek suya düşmüş. Kelebek çırpınıyor, yardım istiyormuş. Pırpır önce tereddüt etmiş. Sonra kelebeğin çaresizliğini görünce yüreği sızlamış. Ona yardım etmeliyim, diye düşünmüş. Minik adımlarla suya doğru ilerlemiş. Ayağını suya değdirdiğinde suyun düşündüğü kadar korkutucu olmadığını fark etmiş. Sonunda suya girmiş ve minik kanatlarını çırpmaya başlamış. Şaşırmış, çünkü batmak yerine suyun üzerinde kalıyormuş. Yavaşça kelebeğe doğru yüzmüş. Kelebeği nazikçe gagasıyla sudan çıkarmış ve güvenli bir yere bırakmış. Kelebek kanatlarını kurutup Pırpır'a teşekkür etmiş. Pırpır ise gülümsüyormuş, çünkü artık yüzebildiğini biliyormuş. O günden sonra Pırpır, göletin en neşeli yüzücüsü olmuş. Diğer ördeklerle birlikte keyifle yüzmüş, suya olan korkusunu yenmiş. Pırpır, korkularının aslında sadece birer düşünce olduğunu, cesaretle adım attığında her şeyin mümkün olduğunu öğrenmiş.